Arkadaşlar merhaba. CoinPayMiz kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Pirate Chain yani A R Coin'i inceleyeceğiz. Bildiğiniz üzere dün müydü, evvelsi gün paylaştığımız Cake V R ve Raka Coin'in artışlarını hep beraber izledik. Alsatçılar katılım sağladıysa en yüksek seviyelerden satıp çıkmıştır. Ama biz uzun vade daha iyi yerlere geleceğini size söylemiştik. Elinde tutanlar da ileride ekmeğini yiyecektir. Bugünkü projemiz arkadaşlar Dash Coin ve Monero benzeri bir projeye sahip. İlk çıktığından bu zamana kadar yüz kat kadar bir artış gerçekleştirdi. Ben tanıtımını yapacağım zaman bunun yarı fiyatından biraz daha düşüktü. yüzde altmıştan fazla bir artış gösterdi son zamanlarda. Projemiz bu şekilde. İnceleyelim hemen. Şu an KuCoin, Gate nokta i o borsasında listeli. Bildiğiniz gibi Binance'a düşen coinler de öncelikle arkadaşlar Gate nokta i o borsasından çıkıyor. Yarın öbür gün kesin bir şey değil ama listeleme ihtimali olabilir. Bu projeye benzer coinler arasında Monero var. Monero'nun şu anki fiyatı üç bin üç yüz on lira. Dash var. Dash'ın fiyatı bin dokuz yüz doksan lira. Bu tür projeler genelde az önce gösterdiğim fiyatlara kadar yükseliş gösterebiliyor. Ama kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Toplam arzı iki yüz milyon adet. yüz doksan bir milyon yüz elli beş bini şu an piyasada dolaşıyor. Ana sayfası şu şekilde. İnceleyelim. Donate diyor, yani bağış. Güvenlik. Mining bulunmakta. Telegram, Discord, YouTube, sosyal medya kanalları. Partnerleri bu şekilde. Exchange diyor. Sanırım hedefleri KuCoin, TradeOk, P iki B iki. Buralarda listeli de olabilir. Tam bu konu hakkında bilgi sahibi değilim.
White paper, on bir sayfalık bir white paper'ı var. Şöyle göstereyim. Kesinlikle transfer bilgileri tutulmuyor. Projeden için zaten korsan diyorlar. Yani gizli. Yarın öbür gün değerleneceğini düşündüğüm bir coin. E, fakat tekrar söylemekte fayda var. Yatırım tavsiyesi değildir. Uzun vade tuttuğunuz zaman bir kazanç sağlayabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen bildirimleri açıp kanala abone olmayı unutmayın.